عنا واغفر لنا وارحمنا برحمتك إنك أنت البر ويا أرحم الراحمين. İlahi ya Rabbi ya Rabbi, Rabbimizi hediye eylediklerini kabul eyle. Ve adı ve
Cümle geçmişlerimizin ruhu için, şehitlerimizin, gazilerimizin ruhu için, memleketimizin ve İslam aleminin selameti için, Allah rızası için El Fatiha. Muhterem namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah rızası için ve tüm aziz şehitlerimizin ve tüm gazilerimizin ruhları için El Fatiha.